Merhaba arkadaşlar, Kimya Elbistan kanalına hoş geldiniz. Bu videoda alkinlerin fiziksel ve kimyasal özellikleri diyeceğiz. Şimdi fiziksel ve kimyasal özellikleri iki videoda anlatacağım. Bunlar bir bütün. Tamam mı? Öncelikle bunda bir anlaşalım. Önce e, genel özelliklerinden bahsedeceğim. Tepkimeleri tanıtacağım. Tamam mı? Sonra ise bir diğer videoda, hemen bundan sonra gelen videoda ise sorularını çözeceğim. Konu öğrenmek istiyorsanız, hatta size hangi video ne kadar konu öğretir onun da oranını vereyim. Sonra hocam ben anlamadım etmedim falan deme bana. yüzde otuz beş kırk oranında bu bahsedeceğim özellikler sana konu öğretecek. Geriye kalan yüzde altmış altmış beş oranı ise soru çözümü öğretecek. Mutlaka ama mutlaka soru çözümü izliyorsun. İkisi bir bütün. Dersin başında bunu sana söylüyorum. Tamam mı? Şu an kafana oturmayan yerler olacak. Sorun değil. Ee, anlamadığını düşünme. Soru çözüm videosunda oturmayan her yer kafana oturacak tam olarak. Tamam mı? Şimdi asetilenin elde edilme yollarıyla başlıyoruz. Bizim için asetilen bunlarda en önemlisi. Çünkü müfredatta sadece asetilenin tepkimelerini verin öğrencilere diyor. Tabii kaynaklarda asetilenden daha fazlası veriliyor ama, e, ama müfredat genel olarak bizden sadece asetileni istiyor. Bizim de temelimiz asetilen. Asetilenden başlıyoruz. Asetilen birçok organik bileşiğin üretilmesinde kullanılan bir ham madde olduğundan sanayide önemli bir yere sahiptir. Asetilen yaygın olarak karbit, karpitten üretilir. Peki karpitten nasıl üretiliyor? Öncelikle karpiti üretmemiz lazım. Kireç taşımızı ısıtarak sönmemiş kirece ve karbondioksite parçalıyoruz. Sönmemiş kirecimiz de karbonla tepkimeye girerek karpiti oluşturuyor. Karbit ise suyla tepkimeye girerek asetileni oluşturuyor. Bunun soruları sana şöyle gelir. Der ki yüz gram kalsiyum karbonattan kaç gram asetilen üretilir? Bak böyle sorular şöyle yaparsın. Sana ne verdi? Kalsiyum karbonatı. Mutlaka ama mutlaka şu zincir tepkime dizisini de verecektir. Ardına bu tepkimede ilerleyeceksin. Nasıl ilerleyeceksin? Bak şöyle. Şimdi yüz gram verdi ya, bunu mole çevireceksin. Molünü buldun. Sana dedi ki bu bir mol. Sonra aşağı tepkimeye geçmen lazım. Aşağı tepkimeye geçerken aşağıdaki ile yukarıdaki ortak olan maddeyi bulman lazım. İkisi de bak yeşil yeşil ne var? Sönmemiş kireç. Bu da bir mol diyeceksin. Bu da bir mol. Niye? Katsayılar aynı çünkü. Sonra bundan asetilene gideceğiz ya, bir aşağı tepkimeye geçmemiz lazım. Nasıl gideriz? Bak burada mor renkli olanlar karpitler ortak. Ortak olanları buluyorsun ve molleriyle geçiş yapıyorsun. Katsayısı bir olan bir mol ise bu da bir mol. Aşağıdaki de mol, mol, bu da bir mol olacak. Tamam mı? Ardına e, buradan oran yine katsayıları kullanarak oran orantı yapıyorsun. bire bir mol ise buradaki katsayısı bir olan da bir mol diyeceksin. bir mol asetilen oluşur. Yani yüz gram kalsiyum karbonattan bunun bir molünde sana parantez içerisinde kaç gram olduğunu verir. yirmi dört gramdı yanlış hatırlamıyorum. yirmi altı gramdı. yirmi altı gram asetilen oluşur diyeceksin. Hesaplama sorularını böyle yapacağız. Soru üzerinde tabi bunu uygulayarak daha fazla pekiştireceğiz. Geçiyorum.
Asetilen ve diğer alkinler petrolün yüksek sıcaklıkta katalitik kraking yöntemiyle parçalanmasıyla da elde edilir diyor. Mesela bizim şöyle alkanlarımız vardı hatırlarsan. İşte C on H yirmi iki. Buna yüksek ısı verdiğinde C iki H iki artı işte parçalayabilirsin nokta nokta. Böyle de asetilen elde edebilirsin. Asetilenin genel özellikleri ve kullanım alanları kulak dolgunluğun olsa yeterli. Çok fazla karşına çıkmaz. Kolayca alevlenen renksiz bir gazdır. Hoş kokulu, narkotik, zehirsiz bir madde. Yanıcı ve boğucu. Parlak, yoğun, yoğun hisli bir alevle yanar. Kullanım alanları ki en önemli kullanım alanı. Bak diğerlerine kulak dolgunluğun olsa yeter ama şuna yıldız koyuyorum. Bu önemli çünkü sanayide kullanılıyor. Oksijen kaynağında bu metalleri kesmelerde yakıt olarak kullanılıyor. Bizim için önemli bu. Tamam mı? Çok karşına çıkar. Kimya sanayinde organik maddelerin ve plastiklerin birleşim yoluyla üretilmesinde spektrometre cihazı ve diğer sayaçlarda demiş. Yüksek alev sıcaklığı gereken yerlerde ki bunu yaktığın zaman üç bin üç yüz santigrat derece sıcaklığa kadar ulaşabiliyorsun. Onun haricinde böcek öldürücü ilaçlarda, neopropen kauçuğu yapımında da kullanılıyor bunlar. Şimdi gelelim tepkimelerine. Sırayla tepkimelerini göreceğiz. Bir katılma tepkimesi. Asetilen yapısına pi bağı bulundurduğundan katılma tepkimesi verir. Buna hidrojen katabilirsin. Şimdi katılma tepkimesi olayı şöyle bak. Ee, buradaki pi bağın, her bir pi bağının yerine kaç tane pi bağı var? Bir tane sigma, iki tane pi bağı var. Her bir pi bağının yerine H iki bağlayabiliriz. Bunu şöyle açarak göstermek istiyorum çünkü önemli burası. C H, şöyle üçlü bağım var ya benim. C H. H iki katarsam bak şuradaki bağın birisi gidiyor. C H iki C H iki oluyor. Bir daha H iki katarsam buna C H üç C H üç oluyor. Şimdi bak bir molüne bir mol H iki katarsam ne oluştu? Alken oluştu. Değil mi? bir mol hidrojen daha katarsam ne oluştu? Alkan oluştu. Bu benim hesaplama sorularımda işe, işime yarayacak. Bunu şöyle gösteriyorum. C H C iki H ikiye bir mol H iki katarsan alken. Tamam mı? iki mol. Bak bir artı birden iki mol. C iki H ikiye iki mol hidrojen katarsan alkan elde ediyorsun. Eğer ortamda yeterli bir te, e, hidrojen varsa alkinden alkana kadar üretebilirsin. Ama hocam ben alken e, üretmek istiyorum dersen katalizör kullanarak tepkimeye dur-, durdurursun ki bu katalizörde Lindlar katalizörü deniyor, aklında bulunsun. Şimdi katılmaları böyle yapıyoruz. Biz hep iki karbonlu asitilerinden tepkimelerinden bahsedeceğiz. Ama kitaplarda İki karbondan daha fazlasını görebiliyorsun. Üçlü, dörtlü kaynaklarda var bunlar. Ee, kaynaklarda çöz moralin bozulmasın diye ondan da kısadan bahsedeceğim diğer katılmalarda. Hidrojen kattım böyle. Hocam başka bir şey katsak ne olur? Aynı. Kural aynı. Değişen bir şey yok. Tamam mı? İkili bağ e, kopartıyorsun, yerine bağlıyorsun. Mesela halojen katılması. Halojen dediğim şey işte C L iki, B R iki, tamam mı? C L iki, B R iki, bunlar halojen olmuş oluyor. Ne yaptın? B R iki yaptın. bir mol B R ile yaptığında şöyle alken oluştu. Alkel halojenür oluştu. iki mol eklersen alkan halojenür oluştu. Bak tamamen gitti. Tamam mı? Bu şekilde katabilirsin. Ee, H C L katarsan ne oluyor? Şimdi H C L'yi şöyle düşüneceksin. H ve C L, yani hem H katıyorsun hem C L katıyorsun. İkili bağ kırılıyor, yerine bunu böyle yazıyorsun. Bir daha H C L katarsan o da gider. Burada e, diye ilk ikisinde yoktu ama burada önemli şey açığa çıkacak. Yani iki karbondan daha fazla karbon varsa üç karbonlu yapıları konuşacak olursak üç karbonlu maddelere biz katılmayı nasıl yapıyoruz ondan da bahsedeyim. Mesela elimde şöyle bir madde var. C H üç, tamam mı? C şurası üçlü bağ, direkt silelim de güzel olmadı. Düzgün yazayım. Şöyle C e, ne dedik? H dedik mesela. Tamam mı? Elimde böyle bir madde var. Buna H C L katacaksan şöyle katıyorsun. H C L dediğin şey H ve C L. Katılmaları biz Markovnikov kuralına göre yapıyoruz. Markovnikov kuralı şunu diyor. Hidrojen sayısı fazla olana hidrojen gider. Hidrojen sayısı az olana ise diğer madde gider diyor. Baktığın zaman hani bu tabi pi bağının olduğu karbonunda, yani pi bağımız bu. Şu karbon, şu iki karbon, şu ve şu. Hangisinde hidrojen daha fazla? Bunda hidrojen yok. Bunda bir tane. Demek ki hidrojen diyor buna gidecek. Yani ikili bağı kırdığında hidrojeni buraya koyacaksın. Diğerini de hidrojen az olan karbona koyacaksın. Yani zengine daha zengini diyorsun. Tamam mı? Yapalım, yazalım. C H üç. Bak. İkili bağım var. Buraya C L'ye geldi. Diğerine ise H gitti. İki tane oldu. Bu maddemiz oluşur. Hocam biz buna bir daha H C L katarsak. Aynı kural yine geçerli. Hidrojen çok olana hidrojen, az olana ise diğer madde gitti. Bir daha katıyorum. C H üç. C L'de bu karbonda iki tane C L oldu artık. C H üç. Bunu elde ettim. Tamam mı? Bu kural neymiş? Markov Nikov. Tüm katılma tepkimelerini bu kurala göre yapıyoruz. Tüm katılmalar. Tamam mı?
Geçiyorum. Ee, H C L katılırsa dedik. H C L'yi kattık, gösterdik zaten. Su katarsak ne oluyor? Suyu da şu şekilde düşüneceksin. Hani H iki O ya benim. H iki O'm H ve O H şeklinde gözünün önünde canlanacak. Tamam mı? Böyle yaptıktan sonra zaten ikisinin de hidrojen sayıları eşit, rastgele direkt bağlayabilirsin. Bağladım. Birine O H bağlandı. Birine de hidrojen bağlandı. Şimdi bir tane karbonda iki tane fonksiyonel grup varsa, ki fonksiyonel grup burada ikili bağ O H, bu şekilde bir yapı varsa biz bunlara enol diyoruz. Tamam mı? Bunlar alkol değil. Alken de değil. Enol bunlar. Enoller kararsız yapıda tautomerleşerek, tautomer ki müfredatta yok, bundan hiç bahsetmedim sana. Kararlı hale asetaldehite dönüşüyor. Anlaştık mı? Ne yapıyormuş? Tautomerleşerek kararlı hale asetaldehite dönüşebiliyormuş. Mesela bir de bunun üç karbonlu tautomerleşmesinden de bahsedelim. Şöyle e, C H üç dedik. Buna sen ne kattın? O H kattın. H iki O kattın. H iki O kattığın zaman e, C H iki şu oluştu, tamam mı? O H e, C H üç oluştu. Bu da tautomerleşirse keton oluşuyor. C H üçe. Kararlı hali bunun da keton. Tamam mı? Aseton oluşturuyor. Bu da yıldızlı sorular. Karşına çıkar mı? Müfredatta yok. Müfredatta sadece iki karbonludan sorumlusun. Ama soru bankalarında karşılaşırsan çöz. Artistlik yapmasınlar sana diye gösteriyorum. Ee, e hocam hani suyu katıyoruz ya, hani iki niye böyle bağladık? Bundan da bahsedelim. Markovnikov'a göre demiştik. H iki O'daki H hidrojeni çok olana, O H ise hidrojene az olana bağlandı. Tamam mı? Muhabbet bu. İkincisi polimerleşme reaksiyonu. üç tane asetilen bir araya gelerek bir devlet kurabilir <laughs> demeyeceğim tabii ki. Benzen oluşturabilir arkadaşlar. Tamam mı? Bu şekilde üç asetilenden bir benzen elde ediyoruz. altı yüz santigrat derecede bu tepkime de aklında bulunsun. Çok fazla karşına çıkmaz ama bil yine de. Alkinlerin en önemli tepkimesi e, yer değiştirme tepkimeleridir. E, yer değiştirme tepkimeleri anlatırken hani konunun başında şunu demiştik. Uç ve iç alkini iyi ayırt et, tepkimelerde kullanacağız. İşte burada kullanıyoruz. Yer değiştirme tepkimelerimiz uç alkinlerde görünüyor. Uç alkin. Neydi uç alkin? Üçlü bağımız baştaki karbondaysa uç alkin oluyordu, tamam mı? Bu uç alkin mesela. Ama üçlü bağımız ortadaki karbonlardaysa, yani bir numaralı karbonda değilse bu da iç alkin oluyor. İç alkinler yer değiştirme tepkimeleri vermiyor. Uç alkinler veriyor. Bu birinci önemli nokta. İkinci önemli nokta, Eğer asetileni veya bir üç uç alkini amonyaklı gümüş nitrat çözeltisiyle tepkimeye verirsek bu hani demiştik ya şuradaki hidrojen asidik karakter. İşte bu asidik karakterli hidrojenin yerine gümüş geçiyor. Yer değiştiriyor hidrojenle gümüş. Tamam mı? Beyaz çökelek oluşturuyor. Bu tepkimeye, yani amonyaklı gümüş nitrat tepkimesine Tollens ayracı diyoruz. Tollens. Ayraç dememizin nedeni diğer maddelerden alkin mi alkan mı ayırt etmemize yaradığından dolayı e, ayraç diyoruz. Mesela alken ve alkin, e, alkanlar bu tepkimeyi vermez. Eğer asetilenimiz amonyaklı gümüş nitrat değil de bakır nitrat çözeltisiyle tepkimeye girip yer değiştiriyorsa şuradaki gibi bu kez kırmızı çökelek oluşur. Buna da Fehling ayracı diyeceğiz. Ne diyecekmişiz? Fehling. Bak ne yaptı? Hidrojenler gitti. Yerine ne geldi? Cu'lar geldi. Bu da kırmızı bir katı oluşturuyor. Buna da kırmızı çökelek diyoruz. Şunu not olarak yazalım. Ee, Tollens gümüşlü, burada A G'li olduğunu bil ve beyaz çökelek. Tamam mı? Fehling ayracımızsa bakırlı ve ne oluşturuyormuş? Kırmızı çökelek. Bu renkleri bilmen lazım. Bu tepkime adı neymiş? Yer değiştirme tepkimesi. Yer değiştirme. Tamam mı? Şimdi bunu sorularla çok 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 pekiştireceğiz. Bizim için önemli bir nokta. Ee, tepkimelerimiz böyleydi. Birazdan soru çözüm videolarına geçeceğim. Soru çözüm videolarını bir başka videoda, yani bundan sonraki videoda anlatacağım. Şimdilik bu kadar. Diğer derste görüşürüz. Tekrar ediyorum. Bunlar bir bütün. Konuyu anlamak istiyorsan asıl soru çözümünü izlemen gerekiyor. Şimdilik bu kadar. Görüşürüz. Kendine iyi bak.